ENH Pro programından Google Earth'e veri aktarımı ile ilgili bir takım iyileştirmeler yaptık. Bunun için koordinat sistemimiz ve zone, Central Meridian, dilim orta boylama, bunların ayarlanması lazım. Google Earth'e bağlanıyoruz. Tabii daha öncesinde projemizi hazırladık. Bütün bilgilerimizi doldurduk burada. Buradan projeyi Google'a gönder dediğimizde bir isim veriyoruz projemiz için. Aktarıl dedi. Ve bu şekilde direk yerlerimiz, taşıyıcılar farklı, durdurucular farklı. Ayrıca burada direklerde bakarsak bir takım ekstra bilgiler de artık burada gelecek.